Bunları görünce e, insan ister istemez duygulanıyor değil mi? Ölüm. Ya. Artık demir alma günü gelmişse zamandan, hiç yolcusu yokmuş gibi sessizce alır yol. Sallanmaz bu kalkışta. Bu seyahatten elemli, günlerce siyah ufka bakar, gözlerine yok seferinden. Var mı? Giden gidiyor kardeşim. Geri dönen var mı? Dönen olsun. Biz sadece öleceğimizi değil, nereye gideceğimizi biliyoruz.
Rahmetli çok iyi bir insandı. Bizim hastanede on gün e, tedavi gördü. Çok uğraştı, çok değerli hocalarımız ama maalesef başaramadılar. Rahmetli oldu. Allah rahmet eylesin. Öbür dünyada cennette olsun dileriz.
Efendim sinüse bağlı enfeksiyon diye söylendi ama tam teşhis neydi?
Evet, evet, öyle. İşte aynı o sinüse bağlı enfeksiyon. İlk geldiğinde yüz, hafif yüz felci vardı. Sonra işte tetkikler falan oldu, tespit edildi. Ve e, dünyada da yüzde bir iki böyle olan bir hastalıkmış. Maalesef kurtulamadı.
Nasıl efendim? Aynı zamanda dünürünüzdü, tanıdığınız, bildiğiniz bir insandı. Ziya Bey nasıl?
Ya biz şeyden önce, çocukların evlenmezden önce pek tanışmazdık. Sonra ama tanıştık, aile olduk. Bence çok değerli, milliyetçi, yurtsever e, ve bir şeyler üretmeye çalışan bir insandı. Öyle insanların inşallah gelecekte de olur. Türkiye'yi büyütürüz hep birlikte.
Eden merhum Ömer Ziya Göktuğ Beyefendi'ye ahirete müteallik her türlü hak ve hukukunuzu helal eder misiniz? Helal eder misiniz? Helal eder misiniz? Rabbim inşallah helalinizi kabul eylesin. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Merhumun ruhu için, Allah rızası için El Fatiha.